Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma selekekum fi sakar. Kalu lem nekü minel musallin ve lem nekü nut'imul miskin ve kunna nakhudu ma'al khaidin ve kunna nukezzibu biyevmiddin hatta atânel yakîn fema tenfa'uhum şefâ'atu şâfi'in. Sadakallahul azim. Rabbul Alemin cehennem ehline kendilerini cehennemlik yapan şey nedir? Onlara soruyor. Mâ selekekum fî sakar. Sizi Sakar isminde ateşi, azabı çok şedid olan bu cehenneme girdiren nedir? Cehennem ehli itiraf ediyor. Kendilerini Sakar isimli azabı şedid olan cehenneme girdiren şeyleri sayıyor. Kâlû lem nekü minel musallîn. Dediler ki biz namaz kılanlardan değil idik. Biz namaz kılanlardan değil idik. Ve lem nekü nut'imul miskin. Miskin, fakir, yoksulu doyuranlardan da değil idik. Ve kunnâ nehûdu ma'al khâidîn. Biz batıla dalanlarla birlikte batıla dalar idik. Yalan, yanlış, haram, gayrimeşru meclisler, onlarla birlikte biz de onlara dalar idik. Ve kunnâ nukezzibu bi yevmiddîn. Ve biz din gününü, hesap gününü de yalanlar idik. Hatta etânel yakîn. Ta ki ölüm bize gelinceye kadar devam etti. Vah ki bize vah! Ölüm bize gelinceye kadar bu böyle oldu. Tövbe etmeden, istiğfar etmeden, Ya Rab tövbeler olsun, hata rahına gittiklerime, bilip ettiklerime, bilmeyip ettiklerime, bunu demeden, bu fırsatı bulmadan, kim bilir belki namazı kılarız dediler. Kim bilir belki ne zaman başlarız dediler. Ama bilemediler ki اِقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ. İnsanların hesabı yaklaştı. Ama onlar haktan, hakikatten yüz çevirmiş bir şekilde gafilane gidiyorlar. Ama ne bilsinler ki ölüm meleğinin bir an karşılarında bulacaklarını.
Namaz kılanlardan değil idik. Fakir, yoksul, miskini doyurmaz idik. Batıla dalanlarla birlikte biz de dalar idik. Ve bu hesap gününü inkar eder idik. Ölüm gelinceye kadar bu hal üzere kaldık. İşte cehennem ehli kendilerini cehennemlik yapan bu dört şeyi arz ediyor. Peki ne olacak? Peki ne olacak? فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Onlara artık şefaatçilerin şefaati de fayda vermez. Resulullah'ın gözünün nuru namaz. Rabbul Alemin buyuruyor ki فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. O peygamberler, salih insanlar, peygamberlerin izindeki güzel insanlardan sonra kötü bir topluluk geldi. Edâ'u salâh, namazı zayi ettiler. وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, şehvetler peşine düştüler. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا. Bu sebepten dolayı Gayya isminde azab-ı şedid cehennemle karşılaşacaklar. İllâ men tâbe, samimi bir şekilde tövbe ederse hariç, ve âmene ve amile saliha, iman eder, salih amel işlerse hariç, fe ulaike yedhulûnel cenne. Ama bunlar işte cennete girecekler. Bunlar cennete girecekler. Ve la yuzlemûne şey'e. Ve hiçbir şekliyle de haksızlığa uğramayacaklar.